Uğur Kaptan genç izleyicimiz. Diyor ki izlediğiniz için teşekkür ederim bizi. 90 yıldır diyor siz de hastane yapsaydınız heykel dikmekten başka ne yapıldı diye soruyor. Yanlış bilgilendirilmiş. Ben bir kısmını sayacağım. Müsaade ederseniz oturarak saymak istiyorum çünkü çok uzun. 90 yıldır ne yapıldı öyle mi Uğur Bey? Şimdi 1924 Ankara Fişek Fabrikası, Gölcük Tersanesi. 1925 Şakir Zümre Fabrikası, Eskişehir Hava Tamirhanesi. 1926 Alpullu Şeker Fabrikası, Uşak Şeker Fabrikası, Kırıkkale Mühimmat Fabrikası. 1927 Bünyan Dokuma Fabrikası, Eskişehir Kiremit Fabrikası. 1928 Kırıkkale Elektrik Santrali ve Çelik Fabrikası, Ankara Çimento Fabrikası. 1929 Ankara Hava Gazı Fabrikası, İstanbul Otomobil Montaj Fabrikası. 1930 Kayaş Kapsül Fabrikası, Nuri Killigil Tabanca Havan ve Mühimmat Fabrikası. 1931 Kırıkkale Elektrik Santrali ve Çelik Fabrikası. 1934 Eskişehir Şeker Fabrikası, Turhal Şeker Fabrikaları, Konya Ereğli Bez Fabrikası, Bakırköy Bez Fabrikası, Bursa Süt Fabrikası, İzmit Paşabahçe Şişecam Fabrikası, Zonguldak Kömür Yıkama Fabrikası, Keçiborlu Kükürt Fabrikası, Isparta Gül Yağı Fabrikası. Daha da saymak mümkün. Ne mi yapıldı? Cumhuriyet'in kazanımlarını sağda solda duyduklarınızdan, duyduğunuz yalanlardan, heykelden başka ne yapıldı yalanından ve kara propagandasından arındırarak gerçek kaynaklardan okumanızı tavsiye